Babil'in En Zengin Adamı George Samuel Clason. Babil'in en zengin adamı Arkad'ın öğretileri günümüzde bile geçerliliğini koruyan altın değerinde tavsiyeler sunuyor. Eğer siz de servet inşa etmenin, tasarruf yapmanın ve zenginleşmenin yollarını keşfetmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda Babil'in En Zengin Adamı kitabının en önemli derslerini sizler için özetledim. Hazırsanız paranın zaman ötesi kurallarını öğrenmeye başlayalım. Altın İsteyen Adam. Babil'in sokaklarında Bansir adında bir adam yaşardı. Bansir halk arasında iyi bir araba yapımcısı olarak biliniyordu. Arabaları sağlam, kaliteli ve uzun ömürlüydü. Fakat bu ona zenginlik getirmemişti. Ne kadar çalışırsa çalışsın kazandığı parayı hep kısa sürede tüketiyordu. İşinin ne kadar sağlam olduğunu bildiği halde geçim sıkıntısı ve yoksulluk içindeydi. Bir gün Bansir yine arabalarına bakarken içini derin bir üzüntü kapladı. Neden diğer insanlar gibi zengin olamıyordu? O kadar çalışmasına rağmen zenginliğe ulaşamıyordu. O gün Kobbi adında eski bir arkadaşının yanına geldi. Kobbi, Babil'in sarayında müzik yapan bir sanatçısıydı. Fakat o da tıpkı Bansir gibi fakirdi ve her zaman daha fazla para kazanma yollarını arıyordu. Her ikisi de hayatlarını değiştirecek bir şeyler yapmak istiyorlardı. Zenginliği nasıl elde edebileceklerini bir türlü bulamıyorlardı. Bir gün Kobbi, Babil'in en zengin adamı olarak tanınan Arkad'a gitmeye karar verdi. Arkad her zaman halk arasında zenginliğin sembolüydü ve bir zamanlar o da sarayda çalışan fakir bir yazıcıydı. Ancak şimdi Babil'in en zengin adamıydı ve parası altın sandıklarına sığmaz hale gelmişti. Bansir ve Kobbi, Arkad'ın sarayına doğru yola koyuldular. Saraya vardıklarında Arkad onları kabul etti ve sarayın bahçesinde hoş bir sohbete başladılar. İki arkadaş durumlarını anlattılar ve nasıl zengin olunduğunu öğrenmek için geldiklerini söylediler. Babil'in en zengin adamı onlara gülümseyerek karşılık verdi. Arkad, gençliğinde bir kralın yazıcısı olarak çalıştığını ve o zamanlar nasıl zengin olamayacağını fark ettiğini anlattı. Parası olduğu halde sürekli tükendiğini ve hiçbir zaman birikim yapamadığını söyledi. Zenginliği aramak için kendisini eğitmeye karar verip gelişmiş finansal bilgeliği öğrenmeye başladıktan sonra hayatının nasıl değiştiğini anlattı. Ardından Arkad, Bansir ve Kobbi'nin hayatını değiştirecek o dersleri anlatmaya başladı. Zengin olmak istiyorsanız kazandığınızın bir kısmını her zaman geleceğiniz için ayırmalısınız diye başladı Arkad. Birikim yapmaya başlamak zenginliğe giden ilk adımdır. Ne olursa olsun kazandığınızın %10'unu biriktireceksiniz. Sadece para biriktirmek de yeterli değildir. Birikimlerinizi akıllıca yatırım yaparak büyütmelisiniz. Parayı doğru şekilde yönlendirmek finansal özgürlüğe giden yolun kapılarını açar. Zenginlik şansa bağlı değildir diyerek devam etti Arkad. Zengin olmak finansal okuryazarlık ve disiplin gerektirir. Bilgiyi ve doğru stratejiyi öğrenmek servet yaratmanın anahtarıdır.
Zengin olmak istiyorsan gelirini değil harcamalarını kontrol etmelisin. İnsanlar genellikle gelirlerini ne kadar artırırlarsa arttırsın, harcamalarını da ona göre artırırlar. Ancak harcama alışkanlıklarını değiştirmek zenginliğe giden yolu kolaylaştırır. Başkalarından altın istemek yerine zenginliği kazanmayı öğrenmek seni gerçekten zengin yapar diyerek sözlerini sonlandırdı Arkad. Bansir ve Kobbi bu dersleri dikkatle dinlediler ve Arkad'ın rehberliğinde hayatlarını değiştirecek bir yolculuğa doğru yürüdüler. Cılız bir kese için 7 çare. Arkad'ın tavsiyeleri ile hayatlarını yoluna sokan Bansir ve Kobbi daha fazla para kazanma ve daha zengin olma konusunda tavsiyeler vermesi için Arkad'ın yanına gittiler. Ricalarını kıramayan Arkad daveti kabul etti. Bansir, Kobbi ve arkadaşları akşam vakti Arkad'ın sarayında toplanıp bir araya geldiler. Herkesin tek bir amacı vardı: gelirlerini artırmak ve bolluğa ulaşmak. Ancak herkesin aynı sorunu vardı. Gelirleri giderlerini karşılamaya yetmiyordur. Arkad misafirlerine Cılız Bir Kese için 7 Çare isimli bir plan sunarak onlara finansal özgürlüklerini kazanabileceklerini anlattı. Arkad ilk çare olarak kazandığın her paranın %10'unu biriktirmen gerektiğini vurguladı. Bu zenginliğin en önemli adımıdır. Çünkü insanlar genellikle kazandıkları parayı hemen harcamaya yönelirler. Arkad'ın ikinci çareyi harcamalarla ilgili verdi. Geliriniz arttıkça harcamalarınız da artar çünkü insanlar daha fazla kazanarak daha fazla harcama yapmaya eğilimlidirler. Zengin olmak kazandığınız parayı nasıl yönettiğinizle ilgilidir, ne kadar kazandığınızla değil. Arkad üçüncü çare olarak yatırım yapmanın önemini anlattı. Birikim yapmak elbette önemlidir ancak asıl zenginlik o birikimi doğru alanlarda yatırımlara yönlendirmekte yatar. Arkad dördüncü çare olarak birikimlerinizi değerlendirdikten sonra risk almak gerektiğini, bunun finansal özgürlüğe ulaşmanın anahtarı olduğunu vurguladı. Ancak burada söz konusu olan bilinçli risk almaktır diye ekledi. Risk almak sadece cesaretle yapılan bir şey değildir. Doğru zamanda doğru yatırımı yapmak risk almanın temelidir. Arkad beşinci çare olarak zenginliğe giden yolun en önemli adımlarından biri de bilgi sahibi olmak olduğunu söyledi. Finansal okuryazarlık ve yatırım yapma bilgisi hakkında ne kadar çok şey öğrenirsen o kadar başarılı olursun dedi. Altıncı çare olarak zengin olmanın sadece bilgi ve yatırımlar değil aynı zamanda kendine güvenle de ilgili olduğunu söyledi. Arkad zenginliğin kendi değerini bilmek ve buna güvenmek olduğunu vurguladı. Son çare olarak sabırlı olmanın ve zamana güvenmenin ne kadar önemli olduğunu anlattı. Zenginlik bir gecede kazanılmaz. Arkad, paranın büyümesinin zamanla olacağını, yatırımların ve birikimlerin de zaman içinde artacağını söyledi. Bu mükemmel sohbetin sonunda herkes Arkad'a hayranlıkla bakıyordu. Ağzından çıkan her söz altından daha değerliydi ve herkes bunun farkındaydı. Arkad gelen misafirlere hayatlarının en büyük derslerini vermişti.
Babil'in Bilgeliği, Altının 5 Yasası. Babil'in en büyük saraylarından birinin geniş avlusunda Arkad deri kaplı bir koltukta oturuyordu. Artık yaşlı bir adamdı. Ancak gözleri hala gençlik günlerindeki gibi zeki ve uyanıktı. Onun karşısında güçlü ve yakışıklı genç adam Nomasir duruyordu. Babasına olan saygısını her haliyle belli eden bu genç adam zengin ve güçlü bir babanın oğlu olarak doğmuştu. Ancak Arkad biliyordu ki zengin bir adamın oğlu olmak, zengin olmak anlamına gelmezdi. Oğluna döndü ve derin bir nefes aldı. Ey oğlum, Babil'in en zengin adamının varisi olabilirsin. Ama bu seni zengin yapmaz. Serveti elde etmek kadar onu korumayı da öğrenmelisin. Eğer bilgeliğin olmazsa altın elinde kum gibi kayıp gider, dedi. Nomasir babasının ne demek istediğini anlamaya çalışıyordu. Sonuçta Arkad hayatı boyunca büyük bir servet kazanmıştı. Onun oğlu olarak yaşamak, servet içinde yüzmek demek değil miydi? Ama Arkad başını iki yana salladı. Şimdi sana bir teklifim var oğlum. Önünde iki seçenek var. Sana ya bir kese dolusu altın veririm ya da altının 5 yasasını içeren öğütleri, dedi. Nomasir bir an duraksadı. Altın varken neden yasaları alsındı ki? Sonra babasının bilgeliğini hatırladı. Bir baba oğluna neden altın yerine sözleri miras bırakmak istesindi? Gözlerini kırpıştırdı ve 5 öğüt yazılı kağıdı aldı. Şimdi Babil'in yollarına düş, oğlum. Bu yasaları uygula ve gerçek bir servet elde et. 10 yıl içinde geri döndüğünde eğer altın sahibi olmuşsan senin gerçekten zenginliği öğrendiğine inanırım, dedi. Ve böylece Nomasir Babil'in büyük sokaklarında yeni bir hayata başladı. Babil'in hareketli çarşıları, altın tepsileri taşıyan tüccarlarla, baharat kokularıyla ve yüksek sesle pazarlık eden satıcılarla doluydu. Nomasir burada ilk işini buldu. Bir dokumacının yanında çalışmaya başladı. Her sabah erkenden kalkıyor, kumaşları taşıyor, ipleri eğiriyor ve ustasının söylediklerini yapıyordu. Gün sonunda kazandığı gümüş paralar eline geçtiğinde hemen harcamak istiyordu. Bir türlü geçimini sağlayamadı. Uzun süre aldığı paranın hepsini harcadı ama bir gün babasının verdiği kağıttaki birinci yasa aklında yankılandı. Her kazancının en az onda birini biriktiren kişi altın sahibi olur. Bu yüzden kazandığı her 10 gümüşten birini kenara koymaya başladı. Yanındaki diğer işçiler onunla dalga geçiyorlardı. İlk başlarda çok zorlandı ama Nomasir sabretti. Bir yıl sonra herkes hala kazandığını harcarken onun kesesi dolmaya başlamıştı.
Biriktirmek güzeldi ama kesedeki altın hareketsizdi. Daha fazla altın kazanması gerekiyordu ve babasının ona yazdığı ikinci yasayı uygulamaya karar verdi. Zenginlik biriktirmekle başlar ancak büyümek için altını çalıştırmalısın. Bir gün pazar yerinde bir adam gördü. Bu adam borç veren bir tüccardı ve insanlara altın verip fazlasıyla geri alıyordu. Nomasir merakla yaklaştı ve adama ne iş yaptığını sordu. Tüccar gülümsedi. Ben altınlarımı ihtiyacı olanlara veririm. Onlar da bana fazlasıyla geri öderler. Böylece altınım sürekli artar, dedi. Nomasir bunu duyunca kendi altınlarını da çalıştırması gerektiğini anladı. Biriktirdiği altınları şehrin en iyi taş ustalarına ödünç verdi. İşleri büyüyen ustalar ona zamanla fazlasıyla altın geri verdiler. Nomasir bir yıl içinde servetini iki katına çıkarmıştı. Nomasir servetini büyütüyordu ancak büyük bir hata yapmak üzereydi. Pazarda bir adam ona yaklaşıp çok güzel kervanlar bildiğini ve parasını 15 kat çoğaltabileceğini söyledi. Para hırsına kapılan Nomasir altınlarını bu adama verdi. İlk başlarda her şey iyi gidiyor gibi görünüyordu. Ancak birkaç hafta sonra adam ortadan kayboldu. Tüm altınlarını kaybetmişti. O an üçüncü yasayı hatırladı. Zenginlik, güvenilir insanların bilgeliğiyle büyür. Nomasir artık yanlış insanlara güvenmemesi gerektiğini öğrenmişti ama artık çok geçti. Nomasir tekrar toparlayıp servetini büyütmeye başlamıştı. Bir gün Nomasir'in karşısına bir fırsat çıktı. Egzotik baharat ticareti. Bu sefer iyi araştırdı ve güvenilir kişilerle çalışmaya başladı. Hiç bilmediği bir işti ama anlatılan karlar inanılmazdı. Açgözlülüğüne yenik düştü ve tüm altınlarını yatırdı. Ancak işler beklediği gibi gitmedi. Ticareti bilmiyordu. Ona vaat edilen kazançlar gerçekleşmedi ve tekrar iflas etti. O an dördüncü yasayı hatırladı. Altın anlamadığı ve güvenmediği yatırımlara para koyanların elinden uçar gider. Bundan sonra sadece gerçekten bildiği, güvendiği işlere yatırım yapmaya başladı. Nomasir zamanla sabırlı bir yatırımcı oldu ve artık her şey onun için altın basıyordu. Çevresinde ise hala hızlı zengin olmanın yollarını arayan insanlar vardı. Onlar yüksek riskli işlere giriyor, kumar oynuyor ve sonunda her şeylerini kaybediyorlardı. Oysa babasının son yasası şunu söylüyordu. Açgözlülüğe ve hızlı zengin olma hayallerine kapılanlar altınlarını kaybeder. Nomasir sabırlı ve disiplinli oldu. Küçük ama sağlam yatırımlar yaparak ilerledi. Yıllar geçti. O artık Babil'in en zengin adamlarından biriydi. Babasının yanına döndü ve karşısında dimdik gururla duruyordu. Babasının gözlerinin içine bakıyordu. Arkad memnuniyetle başını salladı. Gerçek zenginlik altın değil, bilgidir. Çünkü bilgiyi bilen kişi her zaman yeniden zengin olabilir, dedi. Ve böylece Nomasir sadece altın sahibi bir adam değil, bilgeliğin de efendisi oldu.
Babil'in Altın Tefecisi. Maton, Babil'in en zengin adamlarından biriydi. O sadece altını olan bir adam değildi. Servetini akıllıca yönetmesiyle de ünlüydü. Ticaret erbapları, girişimciler ve hatta saray mensupları bile ondan borç almak için dükkanına gelirdi. Ancak Maton herkese borç vermezdi. Bir gün genç ve umut dolu bir kılıç ustası olan Rodan elinde yeni kazandığı altın kesesiyle Maton'un dükkanına geldi. Yüzünde hem heyecan hem de tereddüt vardı. Rodan altın kesesini sıkarak Maton'un karşısına geçti ve iç çekerek konuşmaya başladı. Ey bilge Maton, ben bir kılıç ustasıyım. Babil'in en iyi savaşçılarından bazıları için kılıçlar dövdüm. Kral bile benden silah aldı ve bunun karşılığında güzel bir kazanç elde ettim. Ancak şimdi büyük bir sorunum var. Kardeşim benden borç istiyor, bir iş kuracağını söylüyor. Ama ben bu altınları nasıl değerlendireceğimi bilmiyorum. Kardeşime borç vermeli miyim? Dedi. Rodan, kardeşin iş yapmayı bilir mi? Daha önce ticaretle uğraşmış mı? Dedi. Rodan başını iki yana salladı. Hayır, ticaretten anlamaz. Ama bana söz verdi ki iş kuracak ve altınlarımı geri ödeyecek diye karşılık verdi. Maton başını salladı ve parmaklarını sandığın üzerinde gezdirdi. Bir kağıt seçti ve okumaya başladı. Bak, burada bir adamın hikayesi yazılı. O da kardeşine borç verdi. Ama kardeşi ticaretten anlamıyordu. Elindeki altını kötü yatırımlara harcadı. Sonunda borcunu ödeyemedi ve iki kardeşin arası açıldı. Rodan, altınını kime verdiğin çok önemli. Eğer bir kişi işin ehli değilse verdiğin borç geri gelmez, dedi. Rodan kardeşini düşündü. Onu çok seviyordu ama onun gerçekten başarılı olup olamayacağını bilmiyordu. Maton bir başka eski hikayeyi anlattı. Bir gün zengin bir tüccar oğluna altın verir. Oğlu bu altınları hevesle harcar, yanlış insanlara borç verir, bilgisiz tüccarlarla iş yapar. Sonunda altınlarının hepsini kaybeder. Altını hak etmeyen ellere verirsen kum gibi akar gider. Eğer kardeşin senin altınını kaybederse kendini suçlu hissedecek ve belki de aranızdaki bağ zedelenecek, dedi. Rodan içini çekti. Altınını kaybetmekten çok kardeşiyle olan ilişkisinin bozulmasını istemiyordu. Maton eski bir tüccarın hikayesiyle devam etti. Bir çiftçiye borç verdim. O, borcunu zamanında ödedi çünkü işini biliyordu. Ama bir sanatçıya borç verdim, o altını savurdu. Çünkü altın ona nasıl sahip olunacağını bilen insanların yanında kalır, dedi. Rodan bu sözleri düşündü. Kardeşi iyi bir insan olabilirdi ama bu altını koruyacak ve çoğaltacak bilgisi var mıydı?
Maton dolabından bir çanta dolusu koyun derisi çıkardı. İyi bir borç veren verdiği altını geri almak için bir garanti ister. Teminatsız borç kumar oynamaktan farksızdır. Eğer birine borç verirken onun ödeme gücünü ve güvenilirliğini sorgulamazsan altının elinden kayıp gider, dedi. Rodan kardeşinin geri ödeme yapacak güce sahip olup olmadığını bilmiyordu. Maton son dersini verdi. Rodan, eğer kardeşine gerçekten yardım etmek istiyorsan ona borç vermek yerine hediye ver. Çünkü borç verdiğin zaman geri ödeme beklersin. Ama eğer o altını geri ödeyemeyeceğini biliyorsan en baştan hediye et. Böylece hem paranı kaybetmezsin hem de ilişkin zarar görmez, dedi. Rodan o gece düşündü ve kardeşine küçük bir miktar altın hediye etmeye karar verdi. Böylece kardeşi hem bir destek almış oldu hem de Rodan tüm servetini riske atmadı. Birkaç yıl sonra kardeşi işinde başarısız oldu ve battı. Eğer Rodan ona tüm altınlarını verseydi şimdi o da fakir olacaktı. Ama Maton'un dersleri sayesinde altınını korumuştu. Babil'in Deve Tüccarı. Babil, antik dünyanın en büyük ve en zengin şehirlerinden biriydi. Şehrin pazarları, dünyanın dört bir yanından gelen tüccarlarla dolup taşar, her köşe başında farklı mallar satılırdı. Fakat Babil'in gerçek zenginliği sadece altın, gümüş ya da değerli taşlardan değil, bir başka paha biçilmez hazineden geliyordu. Develer. Çöl yollarında ticaret yapmak zenginliğin anahtarıydı. Çünkü develer gıda ve mal taşımacılığında vazgeçilmezdi. Ve Babil'in en ünlü deve tüccarlarından biri Sardis adında bir adamdı. Sardis, Babil'de herkesin tanıdığı bir isimdi. Genç yaşta başladığı tüccarlık kariyerinde büyük bir servet biriktirmiş, zekası ve ticaretindeki ustalığıyla kısa zamanda ünlü olmuştu. Ama Sardis'in başarısının sırrı sadece mallarını satmadaki becerisinde değil, aynı zamanda ticaretin arka planındaki stratejilerdeydi. O, Babil'in pazarında her zaman doğru zamanda doğru yeri tercih eden bir tüccardı. O gün Babil'in pazarında develerin fiyatları arz ve talep dengesizlikleri nedeniyle hızla düşmeye başlamıştı. Diğer tüccarlar her geçen dakika zarar ediyorlardı. Develeri satmaya çalışan tüccarlar mallarını istedikleri fiyata alacak müşteri bulmakta zorlanıyorlardı. Çoğu tüccar sattığı mallar için yeterli fiyata ulaşamayacağını fark ederek develerini değerinin çok altında satmayı kabul ediyordu. İşte o an Sardis'in zekası devreye girdi. Sardis fiyatların daha da düşmesini bekledi ve bütün develeri aldı. Zamanı geldiğinde pazarın en değerli noktasına kendi kervanını yerleştirdi ve develerini yüksek fiyatlarla satmaya başladı. O kadar doğru zamanlamayla hareket etti ki develerinin tamamını yüksek fiyattan satmayı başardı. Babil halkı Sardis'in pazar stratejisini konuştukça onun işini sadece bir tüccar olarak değil, aynı zamanda bir stratejist gibi yaptığını fark etti. Ve Babil'in tüccarları Sardis'in yolundan giderek kendi ticaret hayatlarını şekillendirdiler. Onlar da zamanla sadece ticaret yapmayı değil, fırsatları değerlendirmeyi ve doğru kararlar almayı öğrenmiş oldular.
Zenginlik bir şans meselesi değil, doğru alışkanlıkların ve disiplinin bir sonucudur. Babil'in en zengin adamı Arkad'ın öğretileri, bugün de finansal başarıya ulaşmak isteyen herkes için güçlü bir rehber niteliğinde. Eğer bu özet size ilham verdiyse ve daha fazla sesli kitap özeti görmek istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Finansal özgürlüğe giden yolda sağlam adımlarla ilerlemeye devam edin.